Bakın şurada küt bir e, kubbeye benzeyen küt bir şey var. Gördünüz mü? Evet. Ufacık bir yapı, bir çıkıntı. Evet. Aslında orası ahşap bir minare vardı. Fatih Sultan Mehmet döneminde oraya bir minare yaptılar. Sonra Fatih devrinde o minare yıkıldı. Bakın hemen şurada sağ tarafta bir e, kırmızı tuğlalı minare var. Gördük mü? Gördük. Orayı Fatih yaptı. Arkasındakini ikinci Beyazıt yaptı. Bu taraftakileri ise, bizim solumuzdakileri ise ikinci Selim ve üçüncü Murat yaptı. Mimar Sinan yaptı. E, bu eser yapıldıktan sonra onlarca defa yıkıldı. Çünkü devasa büyüklükte tutamıyor ve dağılıyordu. Mimar Sinan önüne ve arkasına üçer tane uçan payanda koydu ve payandaların içinde Ayasofya'yı sıkıştırdı. Minarelerden attığı bir kuşakla temeli e, temeli sardı. Yani Ayasofya Camii'ni Mimar Sinan minarelerin kucağına oturtturdu. Semavi Eyice'nin dediği gibi, Allah rahmet eylesin, eğer cami olmasını sağlayan minareleri kaldırırsanız kilise olan Ayasofya'da yıkılır. Kilise olan Ayasofya'yı cami olan Ayasofya ayakta tutmaktadır. Şu an gördüğümüz son dokunuş, Allah rahmet eylesin, büyük mimarımız Sinan'a aittir ve onun sayesinde bin beş yüzlerden beridir bin dokuz yüz doksan dokuz depremini bile atlatan bir bina görüyoruz. Evet.